Discuss earlier, daha önceden de konuştuğumuz gibi.
Çocuk Akademisi.
The title refers your main idea. Başlık ana fikrinizi size aktarır. The writer refers the purpose of this text. Başlık bu metnin amacını size aktarır. We have discussed a lot. Let's sum up. Çok konuştuk ama hadi bir özetleyelim. Bugün ne göreceğiz? Bugün ne okuyacağız? Bunun üzerinde Money Talks başlığı bize ne ifade edebilir? Üzerinde bir tartıştık. Fikirlerinizi aldım. İki tane, iki tane önemli başlık, iki tane önemli fikir ortaya çıktı. Potansiyel olarak bugün üzerinde konuşacağımız alt başlık. One group suggests that, bir grup şunu ifade etti. We will talk about the importance of money in our daily life. We'll talk about the importance of money in our daily life. Paranın günlük hayatımızdaki öneminden bahsedeceğiz dedi bir grup arkadaş. Secondly, and second group mentioned that, ikinci grup da şundan bahsetti. I think they answer, they reply with another idiom. Başka bir deyimle hatta cevap verdiler. Money opens all the doors. Money opens all doors. Para bütün kapıları açar. Para her işi çözer dediler. So there are two potential, you know, purposes of this text. Let's go and see. Yeah, before reading session, before reading session, there are three questions. So we continue with question two. Şimdi before reading bölümünde üç tane sorumuz var. Her zamanki gibi ikinci sorumuzla sizdeyim dostlar. Soru çok açık ve net. Do you prefer money or credit cards? Do you prefer money or credit cards? Which one do you prefer? Alışveriş noktasında ya da herhangi bir ödeme yapacaksınız. Do you prefer money? Parayı, cash parayı mı tercih edersin? Or credit cards? Kredi kartını mı tercih edersin? Imagine that. Imagine that. Hayal et. You go to a supermarket. You go to a supermarket. Süpermarkete gidiyorsun. And you buy some stuff and you put it into your trolley. You buy some stuff. Birkaç malzeme alıyorsun. Okay? You go to the checkpoint. You go to the checkpoint.
Here is a cashier, checkpoint. Checkpoint'e ilerledin, kasaya ilerledin. Which one do you prefer? Do you prefer money, cash or credit cards? Hangisini tercih edersin tam da o an? Cash para mı, kredi kartı mı? Let's go and see my sample answer. But at the same time, I will be waiting for your answer. Hadi bakalım, ilk önce benim örnek cevabım, sonrasında cevabınızı alacağım. Tahtayı. Congratulations Fatma. Perfect answer. Harika Fatma. Tebrikler, on numara bir cevap. Şimdi senin cevabını alıyorum örnek olarak. I prefer money. I prefer cash. Because, cause it's easy to manage your money. Şimdi bu cevabı inceleyelim. Fatma der ki, I prefer cash. Ben nakit ödemeyi, nakit, nakdi tercih ederim. Because, cause. Her zaman bahsettiğimiz cevabını veriyor, sonra because'la eklemesini yapıyor. Cash'i tercih ederim. Çünkü it's easier, it's easier. Easy, easier, the easiest. It's easier, daha kolay. To control, to manage your money. Paranı kontrol etmek, paranı yönetmek. Perfect, fabulous. So let's see the answer of other students. Anybody else? Şimdi diğer öğrencilerimizin cevaplarına bakacağız. Hadi bakalım. Yes, dear students, target vocabulary session, the first word of today. Şimdi hedef kelime bölümündeyiz. Target vocab bölümü, before reading'den sonraki bölümümüz. İlk kelimemiz geldi, banknote. As usual, its formation is important. Her zamanki gibi ilk nokta, dikkat edeceğimiz nokta türevi. Banknote is a noun, guys. It's a noun. Bu bir isim. Okay? And its pronunciation is banknote. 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 Okay? Banknote. Repeat it, okay? Like a baby. Banknote. Bir bebek gibi siz de tekrar ettiniz. Banknote. Let's see the definition. Hadi bir tanımına bakalım. A piece of printed paper money. Oh yeah, it's cool, my dear friends. Paper money. Made available usually by a country's main bank. For example, Turkish Central Bank, Türkiye Merkez Bankası can print paper money, banknote. Türkiye Merkez Bankası kağıt para, banknot basabilir. Banknote, banknot. Okay? Non-usage, non. That's really cool. See this picture, image. It's banknote.
Clear and lovely money. Huh? You love money a lot. Severseniz parayı, değerli para, valuable banknote. So let me, let me, let me give you an example. Şöyle bir örnekle bir collocation içinde kullanalım, olur mu? Mesela issue banknote. Banknot basmak demek arkadaşlar bu. Issue. Print banknote. Değil mi? Kağıt para basmak. İkisini de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Issue banknote. Print banknote. Generally, main bank, central bank can issue banknote, print banknote. And I have a question for you. I have a question for you, ladies and gentlemen. How many banknotes do you have in your pocket? I don't ask. Ben şunu sormuyorum. How much money do you have in your pocket? No. Cebinde ne kadar meblağ var diye sormuyorum şu an sana. How many banknotes do you have in your pocket now? Answer me. Now we'll go on to next exercise. I mean exercise two. Şimdi ikinci egzersizle devam ediyoruz. You have to pay in. Our company doesn't accept checks or credit cards. Ladies and gentlemen, my dear students, evet sevgili öğrencilerim. You go to a hotel, you register in a hotel. Bir otele giriş yapıyorsunuz, okay? And the receptionist guy informs you, resepsiyon görevlisi size şu bilgiyi veriyor. Our hotel doesn't accept checks or credit cards. Wow, interesting hotel. İlginç butik bir otel herhalde. Check, no. Check yok. No credit cards. Okay? Kredi kartı yok. So, if they don't accept, eğer onlar kabul etmiyorsa check or credit cards, how can you pay? How can you pay? Nasıl ödeme yapabilirsin o zaman? Let's go on the board. You have to pay in cash. Lovely answers. Bravo Mert, harika cevap. You have to pay in cash. Our company doesn't accept checks or credit cards. So we continue with the second body of the text. Şimdi metnimizin ikinci body'si, second body'siyle devam ediyoruz. Hepinizin hatırladığı üzere introduction paragrafının son cümlesi bu thesis statement ne yapacak? Second body'ye pas atacak. Hadi bir tahtaya geçelim bakalım bu olmuş mu olmamış mı? The title, as you remember, The History and the Future of Money.
Paranın tarihi ve paranın geleceği. Başlık buydu. Doğru mu? Yazar çok güzel bir şekilde e, paranın geçmişiyle alakalı bir giriş yapmıştı. Daha sonra paranın bugününden bahsetmişti yazar. Today when we think of money, when someone says money, bugün birileri para dediğinde we imagine either coins or paper notes, banknotes. Hemen aklımıza ne gelir diyor sevgili dostlar? Either coins ya madeni para or paper notes, banknotes. Değil mi? Ya da banknot gelir, yani para budur. However, however guys, however. İşte bu bölüm bizim için önemliydi. Bakın. However, it wasn't always like that and it won't always stay like that. It means the situation was different and it will be different. Biz ne anlıyoruz o zaman sevgili dostlarım? Buradan ne çıkarımını yapabilirim ben conclusion olarak? Neyi, neyi conclude edebilirim sevgili dostlar? Geçmişte, antik dönemde, doğru mu? Ancient world'de demek ki coin'den, madeni paradan ya da banknote'dan başka şeyler kullanıldı. Doğru mu? Ya da in the future, yazara göre in the future, gelecekte sevgili dostlarım, bunların yerine in the place of coin and banknote we will use different things. Demek ki gelecekte de madeni para veya banknote yerine başka şeyler kullanacağız. İşte bugün bunu ne yapacağız arkadaşlar? İnceleyeceğiz. In ancient world, there were different things apart from coin and banknote. Madeni paradan, banknote'dan başka şeyler vardı. And the writer believes that, ve yazar şuna inanıyor ki, in the future certainly there will be different things. Bravo. Bunu aldıktan sonra ikinci body'de, second body'de hep bahsettiğimiz şey, demek ki biz ne yapacağız sevgili dostum? Bunlardan bir, e, ifadelerde bulunmaya başlayacağız. Money has been part of human history for the last three thousand years. Bu cümle neyi refer ediyor? Paranın üç bin yıllık geçmişini. And the part of, an important part of human history. İnsan tarihinin nasıl bir parçası değil mi? Bir kısmı, bir parçası, önemli bir parçası. O zaman ben ne anlıyorum? It has a long history.
Money has a long history. Paranın uzun bir geçmişi, bir tarihi var. And the money goes back to, money goes back to ancient world. Ya demek ki antik dünyaya, değil mi? Antik döneme uzanan bir değer bu. And it was common in our daily life and in our history. Maybe it was an integral part. Belki bu yorumu da yapabilirim, değil mi? Hayatımızın, tarihimizin ayrılmaz bir parçası, önemli bir parçası. Integral part, important part. In ancient times, işte dedik ya, neyi nereye pas atıyor düzgün anlamak lazım. Bu in preposition'a da çok dikkat edelim. Her zaman kullandığımız bir hikaye. In ancient times, throughout the ancient period, antik dönem boyunca, antik dönemde, antik çağlarda, before the use of metals, of papers as money, bartering was the way of payment for goods and services. Let me analyze this sentence, guys. It's perfect, I think. Harika bir kullanım var burada. Yazar neden bahsetti? İzin verin şurayı bir toparlayayım. Yazar, hatırlar mısınız, şey demişti. There were different methods and things apart from coins and banknotes. Madeni paradan, banknottan başka uygulamalar, başka şeyler vardı. İşte bunun cevabı geldi. Bartering. Hatırlıyorsunuz değil mi? Anahtar kelimelerde görmüştük. Exchanging of goods and service. Barter ticareti, takas. Demek ki yazar ne yapacak sevgili arkadaşlar? From now on, bu dakikadan sonra the writer will explain the details of bartering. Bartering, takasın detaylarını anlatacak. Its usage in ancient world, geçmiş antik dönemlerdeki kullanımı. Its importance, önemi belki de, okay. And what did, you know, what did it or why did it occur, happen? Neden ortaya çıktı? And then why did it disappear? Nasıl kayboldu? Let's go and see and learn the history of bartering. Question four guys, reading comprehension session. Şimdi okuduğumuz anla bölümünde dördüncü sorudayız. İlk üçü tamamladık, gayet güzel. Neden yanlış, neden doğruyu güzel güzel tane tane geçiyoruz. Question four. Let me read it aloud. Chinese people started using metal as money because they love gold and silver. Ne yapıyoruz ilk önce? Yani metni okumadan önce ne yaptık? Böyle bir analiz ettik ya. Anahtar kelimeler ne burada? Chinese people, okay, use metal as money because they love gold. Tahtaya geçelim.
Chinese people çizildi. Doğru mu sevgili dostlarım? Chinese people anahtar kelimem. Hatırlayın bunlarla ilgili o paragrafı. Herhalde üçüncü body'deydi yanlış hatırlamıyorsam. Çinlilerin metali para olarak kullanmasından bahsetmişiz. Bu, bu, burası tamam, kullandılar. Sonra bunun sebebinden bahsetmişiz. Because they love gold. Sevgili dostlar, what's your answer for this question? Hadi bir cevapları görelim. Yes, that's true. Perfect performance. That's really cool. Bravo hepinize. Şimdi çok açık bunun yanlış oldu. The first part of the sentence is true actually. Actually, aslında the first part of the sentence is true. Cümlenin birinci bölümü doğru. Chinese people started using metal as money. Yeah, we know that. Please remember the sentence. Cümleyi hatırla. Çinliler metali para olarak kullanmaya başladılar. Money, a valuable thing. Because the writer explains the reason. They love gold and silver. Okay. My lovely students, as you answer, as you thought. Sevgili dostlar, cümle doğru ama sebebi yanlış vurgulanmış. Çünkü altın ve gümüşü sevdikleri için değil. They gave importance. Önem verdiler. They noticed its value. Değerini fark ettiler. Not love. No emotion. Okay. Let's go on the board. So question four is false, my dear friends. Okay, it's a listening session now. As you know, in this listening session, bildiğiniz gibi bu dinleme bölümünde, you'll hear the audio twice. Dinleme metnini iki kere dinleyeceksiniz. And you need to fill out the blanks. Boşlukları doldurmak durumundayız. Please concentrate on the blanks. Before starting, analyze the text and try to guess what you can put here. Sevgili arkadaşlar, metnimizi dinlemeden önce inceliyoruz. Boşluklara neler gelebileceğini, hangi türde kelimeler gelebileceğini tahmin ediyoruz. Dinleme metnini iki kere dinleyeceğiz ve boşlukları dolduracaksınız. If you are ready, I wanna start. Three, two, one and go. Tamam, şimdi.
Listening, Hazırlık, Unit eleven. Through a Cashless Society. The electronic payment system has grown increasingly over the last decades because internet-based banking and shopping have become so common. As the technology develops, we can see the rise of electronic payment systems and payment processing devices. An e-payment system is a way of making transactions or buying goods and services through an electronic medium without using cash. One of the most popular online payment forms are credit and debit cards. There are also alternative payment methods such as bank transfers, electronic wallets, and smart cards.
Okay, ladies and gentlemen, fine. So let's begin. Let's continue with the word formation session. Hadi bakalım şimdi de e, kelime türevleri bölümüyle devam edelim. As you say, the first target word for you, cash, cash, cashless. So verb form is cash. Nakde çevirmek. Cash. Genelde biz hep isim olarak kullanırız, değil mi? Gördüğünüz üzere cash'in bir de nakde çevirmek anlamı var imiş. Its non-usage is cash. No problem for you. It's very common, I think. Çok yaygın ve bunu her yerde kullanıyorsun. Dersin başında da değinmiştik zaten. Nakit dedik buna sevgili dostlarım. So the spelling is the same. Yazılışları aynı. Telaffuzları aynı. Doğru mu? Bu noktada ne yapacaksın dostum? Cümle içinde sen bileceksin. Ee, biz bileceğiz. İsim mi olarak kullanıldı, fiil olarak mı kullanıldı? Okay. And cashless, so nakitsiz, nakdi olmayan anlamında kullandık. Okay. Banks are trying to create a society. While answering this question, as usual, as usual, please try to follow any kind of place. I mean the blank. İlk önce ne yapın? Boşluğun bir önüne sonuna bakın, ne var ne yok orada, değil mi? As you see, gördüğünüz gibi boşluktan önce bir a and the article'ı var. Çok güzel. And after the blank you see a noun. Boşluktan sonra bir isim görüyorsunuz. O zaman ben buna harika bir tamlama yapabilirim. Hadi örneğimi, sabit örneğimi bir hatırlayın bakalım. A comprehensive report. A detailed report. Kapsamlı bir rapor. Değil mi? Hatırladınız, bu bir. Ya da a detailed analysis. Detaylı analiz. Ya da sevgili dostlar, a useful channel. Kullanışlı, faydalı bir kanal. Article, the first part, and then your adjective, and finally your noun. So article is here, and I need to put here an adjective, and then society noun. O zaman ben boşluğu ne yapacağım? Bir sıfatla dolduracağım. Tek bir sıfat seçeneğim var, cashless.
Bankalar nasıl bir toplum yaratmak istiyor? Değil mi? Nakdi olmayan, doğru mu dostlar? Bir toplum. Burada belki tam anlamıyla elektronik para kullanan bir toplum. Parasız yapılan iş, parasız yapılan ticaret, doğru mu? Parasız bir toplum. Nakit yerine kredi kartı kullanan anlamında. Burada fakir anlamında değil yani. Okay? Please try to, okay, get the point. Lütfen şu noktayı anlam anlamlandırmaya çalışın. It's not about the poor in this context. Bu bağlamda fakir society, no. Cashless society. This society doesn't, doesn't use banknote, coin. They don't prefer cash. Instead of cash, nakitin yerine they use credit cards, they use electronics, they use visual money. Sanal para kullanıyorlar, banknot kullanıyor, şey, aa, kredi kartı kullanıyorlar. Okay, let's go on the board. Okay, for writing session, please write a well-developed paragraph. For example, today's title, bugünün paragraf konusu, bugünün yazma konusu arkadaşlar. Ee, örneğimizi alacağız şimdi. Sonra da sizin yazmalarınızı bekleyeceğiz. Sizin yazmalarınıza da dönüşler yapacağız. Feedbacklerinizi sabırla bekliyorsunuz ve eksiksiz olarak ödevlerinizi gönderiyorsunuz sevgili dostlar. Hadi bakalım bugünkü konu ne? Do you think electronic money and online payment services are safe to use? Do you think credit cards, online payment services are safe to use? Sence elektronik para, online ödeme hizmetleri bunlar güvenli mi? Do you feel safe? Kendini güvende hissediyor musun? Please explain by mentioning following points. There are three important points that you need to include. Arkadaşlar şu üç başlıkta e, yazınızı bekleyeceğim. Güvenli mi değil mi, neden? Okay. Do you use these payment methods? Bu metotları sen de kullanıyor musun? Give three reasons to support your argument. Argümanını desteklemek için her zaman olduğu gibi sebeplerini sıralıyorsun. Üç sebep istiyoruz ve bekliyoruz. Let's go now and let's see our sample answer. Hadi şimdi bizim örnek cevabımıza bakalım. Yeah, okay, it's call time guys. Take your mobile phone and please enter this game pin. one oh two nine one one and seven. Şimdi Kahoot vakti, dersin son bölümü. Hadi bakalım, bekliyorum. Game pin'i giriyorsunuz ve başlıyoruz. Okay guys, it's the end of the lesson. Thank you for today's active participation. See you next live stream lesson. Take care, stay safe.